Sen ne kadar sessizsin yani, geldin mi gelmedin mi anlayamadık.
Ben oraya oturmaya geldim.
Evet, oturmaya gelmiş gibi oldun.
<laughs>
Konuşmaz mısın fazla? Çok mu sessizsin?
Ya konuşurum. İşte öyle.
Evet. Ne konuşursun? Bizimkilerden konuşmadın. Başka bir şey mi?
Ne diyeceğimi bilemedim galiba.
Ne diyeceğini bilemedim. Neslihan Atagül'ün bunları biliyor musunuzları? Bakın konuşmuyor konuşmuyor ama annesinden babasından aldığımız bilgiler enteresan. Biz buraya gelen konuklarımızın çocukluklarını bile araştırıyoruz. Diyoruz ki burada belki performans sergilerler. Kimisi bale eğitimi görmüş, bale gelip yapıyor burada. Kimisi piyano çalıyor, gelip burada piyano çalıyor. Babanlara sorduk ne yapıyormuşsun diye, küçükken küfür ediyormuşsun. Devamlı küfür ediyormuşsun.
<laughs> Annem.
Annen söyledi. Bunu da yedi, yayında söylerseniz çok sevinirim dedi. 1,5-2 yaşında gerçekten küfürün bini bin para geçti.
Evet, babaannem öğretiyormuş bana küfür.
Kim? Babaannem mi öğretiyormuş?
<laughs> Babaannem.
Nasıl bir babaannem var senin böyle?
<laughs> Ben de küfrediyormuşum herkese.
Küfrediyor musun herkese? Peki. Şimdi devam mı? Yine
Arada yine ediyorum, evet.
arada yine geldi mi şey yapıyorum, yükleniyorum.
Evet, evet.
Çok isterdik burada bir performans. <laughs> Hani belki olur diye ama. 2 yaşında mutfağın camından aşağı oynayan çocuklara çatal kaşık atarmış. Annesi niye yaptın diye sorduğunda çünkü küfür ettiler dermiş. <laughs> Ya, bırak.
Muhtemelen ben onlara küfrederdim herhalde.
Büyük ihtimalle yani zaten o potansiyel sende. Sen de ettin mi diye sorduklarında da önce ben ettim dermiş. <laughs> Evet, onu da söyler. Ama bu gelen konukların hepsi hepimizin küçüklüğünde var. Herkesin bilgilerinde aynı şey. Camdan aşağıdaki insanlara bir şey atma şeyi var ya.
Heh.
Çocuklarda. Var mı sende de?
Var. Yumurta, salatalık, gaz yağı dökmüştük bir kere.
Gaz yağı döktünüz bir kere.
Ya bizim gazlı sobamız vardı.
Al yak bari de artık ne olacaksa olsun.
<laughs> Her şeyi atıyorduk, bir sürü şey. Yapıyorduk.
Neden acaba bu ufak çocuklar insan mı sevmiyor da yolda görünce böyle hani yine insan geçiyor falan diyor.
Ama bizde aşağıda eczanemiz vardı, müşterilere geliyordu. Anneme direkt şikayet oluyordu. Öyle bir şey.
Evet peki. İlkokul 1. sınıfta muhabbet kuşuyla oynarken <laughs> klasik ne olmuş olabilir? Tabii öldürmüş. Gelen konuk neyle?
Dizimle ezmiştim. Dizimle ezmiştim.
Aa, o zaman. Aa, ben başka türlü zannediyorum. Dizde tamam onu çok dizde canım. Küçükken dizerdi. Annem takar. Muhabbet kuşu.
Ama 2-3 tane öyle öldürdüm ben kuş.
Kaç tane öldürdün?
2-3 tane.
2-3 tane.
Kapının arasına sıkıştırmıştım.
Kapının arasına sıkıştırmıştın.
<laughs> Ya çok üzgünüm ama şu an.
Üzgünsün ama kaç kaç kuş muhabbet sırasında gitmiş.
Bu da mı babaannendendi? Bunu da mı babaannen öğretiyordu?
Hayır.
Yok, bu senin kendi sana bırakılan inisiyatifi böyle değerlendirdim diyorsun.
Öyle oynarken.
Peki. Küçükken misafirliğe geldiğinde kapıyı açıp babanız geldi eve gidin diyerek evdekileri kovarmış. Küçükken yatağında koluna masaj yaptırarak uyurmuş.
Anne yapma.
Evet. Annen bayağı bülbül gibi öttü. Bayağı her şeyi anlattı annen.
Annem neden bunları söyledi acaba?
Çok acayip bir şey daha söyledi. Annen Neslihan'ın 1 metre yakınına girdiğinizde hemen öpermiş.
Onu annem söylememiştir.
Evet, bunu annen söylememiş. Nereden mi? Neslihan'la Seda diye bir arkadaşını söylemiş. 1 metrene yakınına geldiklerinde öper misin diye. Ne acayip bir huymuş bu ya.
Hayır, öpmüyorum da onunla öyle bir geyiğimiz vardı. Muhtemelen onu söyledi.
Ne yapıyorsun bir daha söyle bakayım. <laughs> 30 santime indirdik ya. Peki. Seyircimizin, stüdyodaki seyircimizin en sevdiği şeylerden bir tanesidir. İki konuk birbirini devamlı öpsün isterler. <laughs> Böyle öp öp öp, bir daha bir daha bir daha bir daha. Dişi bir kedi almışsın. Başka bir dişi kediyi hamile bırakınca
Hayır, hayır, hayır.
kendi kedinin erkek olduğunu anlamışsın.
Evet. Kimse anlamamıştı onun. Ya hiçbir veteriner anlamamıştı. Çok tüylü <laughs> kediydi.
Bir kediydi.
Sonra dört tane yavru yaptılar.
Tüylü ama. O gün ne adı seninkinin erkek olduğunu, senin kedinin?
Evet, adama hala Daisy.
Adı Daisy mi? <laughs> Kahvaltıda böbrek yermiş. Bu bilgi de daha ne diyeyim, kahvaltıda böbrek yermiş. Evet. Vallahi konuşmadığın kadar varmış. Ben sana söyleyeyim. Evet, konuşunca şey oldu yani. Annenin bilgiler sakat.
Böbrek filan.
Zeynep Çamcı. Seninle ilgili okumuştum daha önce bu bilgiler ama çok kısa yeniden geçeyim. 5 yaşında ilkokula başlamış. Karanlık korkusunu yenmek için evde kimse yokken ışıkları kapatıp aynanın karşısına geçip kendisini korkutuyormuş. Başarılı oldu mu buna?
Ya yok, hayır. <laughs>
Kendiyle yüzleşti program sırasında. Ya evet, ya hayır, hayır, hayır. Küçükken eczaneye gelen turistlerle konuşuyormuşsun. Onlarla konuştuğu zaman da yabancı dilde konuştuğunu sanıyormuş. Küçükken başına bir şey geldiği zaman, çok güzel bir detay bu ya. Küçükken başına bir şey geldiği zaman ertesi gün gazeteye çıkacağım zannediyormuş.
Evet, gazeteleri saklıyordum.
Çok acayip detay bu, evet. Peki şu an bir senaryo yazıyor musun? Ne yazıyorsun?
Kim dedi onu? Geçen yıl mı şey?
Neslihan'ın babaannesi söyledi. Evet.
Evet, babaannesi söyledi mesela.
Bir şeyler yazıyorum ben kendi kendime öyle.
Peki. Metrobüs açıldığından beri metrobüs kullanıyor musun? Metrobüsteki bütün olaylara hakimmişsin. Nasıl yer bulunur, nereye oturulur falan gibi her şeyi biliyor musun?
İşte geçen geldiğim yıl o hatta çalışıyordum.
Ha.
O yüzden evet biliyordum. Yani mesela açıldığı zaman herkes direkt buraya gidiyordu. O en arkada bir yer var. Orayı kimse önce seçmiyordu. Oraya elimin ucunu koyuyordum eğilip. Kimse oturamıyordu. Yani öyle bir takım şeyler geliştirmiştim.
Peki kalabalığın içinden yer açmak için mesela şişman teyzeleri takip ediyormuşsun. Yok mu böyle bir şey? Gelen bilgiler. Peki bana gelen bilgiler de vardı. Peki evinin olduğu yerde Karadeniz fırını varmış. Bir gün fırındaki amca Allah demek ki insanları çift yaratıyor. Sen Recep İvedik'teki kıza ne kadar benziyorsun demiş. Zeynep de o zaten benim demiş. Amca da ben de onu diyorum işte Allah insanları nasıl da çift yaratıyor demiş. <laughs> Peki.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.